Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz videoma. Bu videomda yanımda Kıvırcık kardeşim var. YouTube kanalı da var kendisinin, Maruletta, zaten biliyorsunuz bizim Discord sunucumuzda olan kardeşlerim. Onun da kanalını açıklama kısmına bırakıyorum. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi bu videomuzun bir konusu var. Başta anlayacağınız gibi. Bu video benim şu an 1000. <laughs> maçıma girişimin videosu. Bu arada kankam hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
İlk arkadaşlar 5 el keskin oynuyoruz. Sonraki 5 el taarruz oynayacağız. Son 5 elde kararlaştıramadık henüz.
Kankam ilk 5'e sinip mi oynuyoruz?
Aynen ilk 5 el sinip.
Bana taarruz vardı.
Tamam bir şey olmaz.
İlk kan. Zula kazandı.
Lan ne oldu? Ben var ya seni bekledim abi sırf gelmiyorsun diye.
Kankam çok geç kaldın çok.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum ben geç kaldım, ben seni bekliyordum. Bir de gideyim.
Kanka beni niye bekliyorsun oğlum?
Abi karakter seçtikten zirve yaptın kardeşim, helal olsun.
Oğlum beni niye bekliyorsun?
Kankam videoya gideyim dedin ya.
He?
Zula kazandı.
E chat bu arada abi ben ne chat'i lan?
Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada ben ne yaptım abi?
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Normal oyunumu oynuyorum abi ben. Yorum kısmında belirtin bunu. <laughs> Lan Kıvırcık, lan Kıvırcık.
Oğlum zaten ben sniper zaten kanka ben sniper ve pompalı kullanamıyorum yani bunu nereden
Dur kankam bir saniye. Tamam kanka. Ha, bu arada arkadaşlar onu da ben de sizlere söyleyeyim. Bu arada geç kaldım biraz, gördünüz zaten. Kıvırcık kardeşim sniper oyuncusu değil abi.
Gladio kazandı.
Geç kaldım demiştim zaten. İyi, bu el verelim abi el yine. Daha el vermeyiz zaten.
Bomba bölgelerini koru.
Abi Allah rızası için bir sadaka vereceğim ya.
Hadi bakayım. Arkadaşlar son iki el daha sinip oynayacağız. Ardından taarruza geçeceğiz.
Hadi be atamadım çatı.
Zula kazandı.
Hatta dur sis atak ya. Sis harcamasını çok seviyorum arkadaşlar gerçekten de.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum hiç bedava mı lan?
Sis bedava arkadaşlar. <laughs>
Bedava mı? Arkadaşlar o zaman videoyu izleyen ve like kısmına abi bana diyen kişilere kezzap satıyor abi o zaman. Bedava kişi sonuçta.
Yazın gençler cidden atacağım. Kaç? 20 kişi atacağım lan hadi. Lan dur keşke zoom shot ataydım lan direkt. Niye uğraştım ki?
Keskin nişancı Zula kazandı.
Ya abi.
Arkadaşlar bakın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açın.
Bomba bölgelerini koru.
Yorum kısmına da direkt abi bana at nickinizi yazın abi. Arkadaşlık isteği. Hatta yok gençler bir şey söyleyeyim mi? Öyle yapmayalım. Bu dakikasına kadar videoyu izliyorsanız videonun ortalarında ben bir kelime diyeceğim. O kelimeyi bana oyun içinden mesaj olarak atın. Kardeşim keskin oynamıyor muyduk biz?
Kankam 5'e dedik. 5'e geçti ya ama.
Ha doğru la. Harbiden.
Ben şu an aldım kankam.
Heh, tamam hadi.
Avga geçtim.
Tamam ben Tamam sırf var ya.
Şimdi videonun ortasında ben size bir kelime söyleyeceğim arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Onu bana oyun içinden mesaj olarak atın. Bir de arkadaşlık isteği atın. Atan ilk 20 kardeşime sisteni atacağım. Hatta 20 değil abi, herkese atacağım. Ciddiyim. Video yayınlandığında ilk 2 gün içerisinde yazan herkese atacağım ben bunu. Bayağı bir zipim gidecek ama olsun.
Kanka 50 kişi atsa 8 kere 5 5 950 kaldı ipi.
Kardeşim atmadığım bir şey kaldı mı?
Ya bir şey diyeyim mi? Ya abi ben şu an yanlış tarafa başladım lan.
<laughs> Kanka o tarafta başlasan da bir şey değişmeyecekti.
Bomba bölgelerini koru.
Ya kardeşim bak o tarafa avantaj tarafı işte.
Ama gençler bunun özel bir anısı da oluyor yani. 1000. maçıma Kıvırcık kardeşimle giriyorum. Hani gayet güzel oluyor.
Abi oyuna başlayalım da benim zaten beraber başladık.
Aynen oyuna da beraber başladık zaten.
Of.
Şuraya da bir bıçak atalım da. Bıçak atmadık da demeyiz.
Bomba bölgelerini koru.
Hayır ne yapalım biliyorum hiç öldürme be. Taraf değişelim öyle başlayalım. Olma var.
What? <laughs> Ne alaka oğlum sonra kanka? Boş ver.
Ama hayır değiştirelim.
Boş ver. Yok oğlum öyle bir şey mi olur?
Abi oğlum hadi.
VS atıyoruz.
Kanka bak yemin ederim 9
Al bak bombayı da atmadım adam gibi dedim de.
9 canım kaldı geç ya. Geç.
Hadi bakayım hadi hadi. Hadi. Hadi.
Abi karakter çektik ya.
Hadi. Hadi hadi hadi.
Böyle
Hadi.
Bomba bölgelerini koru.
Ha, 15 el mi açmışız lan biz?
Ya kardeşim ben sana bir şey demiyorum ya.
Ha anladım. <laughs> Oğlum ben onu sanmıştım. Ha taraf değişelim dediğin sen bu tarafa geleceğim ben oraya mı geçeceğim?
Aynen kanka ne ya?
Yok oğlum öyle bir şey olamaz. Neden olsun ki? Neden abi yani neden? Neden arkadaşlar yani neden biz öyle bir şey yapalım ki? Neden? Neden Kıvırcık ağla?
Ya ben sana bir şey diyeyim mi?
Neden?
İlk gece zaten beleşe aldım.
Bomba bölgelerini
Neden?
Ben bunu bekledim.
koru.
Çıkarken aldı. Dibime gelmiş tertemiz kardeşim.
Ya kankam zaten yok ben 9'ların hepsini beleş aldım. İlk el değil.
Yok o kadar değil. 3 ile kardeşim beleşe aldım.
Ya zaten ben beleş aldım.
Bekledim bekledim.
Yok kankam zaten beleş almıştım hepsini. Kankam siz sana gelsin.
Ya
<laughs> Arkadaşlar ciddi diyorum bir gün içerisinde rahat bir şekilde bir 500'e yakın siz harcıyorum diyebilirim.
Bomba bölgelerini koru.
15'lik bel girsek <laughs> 15 elde de garanti diyorum hepsini siz satıyorum.
bu arada bakın benim daha ilk yerim bu.
Benim de ilk elim kanka beraber girdik.
Abi
Video başında dedim ya kanka daha yeni girdik oyuna diye.
aradı beni. Kanka gel size çıkayım dedi. Sana özel olsun dedi.
Aynen.
Ben tamam dedim.
9 mermi.
Zula kazandı.
Kıvırcık ağla kardeşim. Ağla.
Kanka yapayım. Gel lan gel. Ha tabanca gel.
Ağla.
Bomba bölgelerini koru.
Tabanca mı atalım? Kanka daha el var ya, biraz daha taarruz atalım ondan sonra tabanca.
Oğlum çok saçma oldu ya. Yanlış tarafta başladım ben.
Kankam vallahi yanlış tarafta başlıyorsun vesaire. Yani bunlar beni ilgilendirmez. La niye ben orada bıçağa geçtim ki lan? Bir şey söyleyeyim mi kanka? Geçmediğim ciddi diyorum bir sis kaldı. Haricinde her şeye geçtim.
Bomba bölgelerini koru.
Panik yapma lan bu kadar korkma benden.
Gel hadi bu el tabanca. Bu arada Kıvırcık tabanca da iyi gerçekten gençler. Ki bizim kadar iyi değil tabii ki.
İyi olur muyum ya?
Neden?
Oy üstadım Mustafa.
Neden arkadaşlar? Çünkü biz kasvet ailesiyiz. Diyeceğim de Kıvırcık da kasvet ailesinden lan. <laughs> Harbi.
Kanka ben iyiyim o zaman kardeşim.
Aa doğru lan, tabancaydı değil mi? Oğlum ben de gittim avukla sıkıyorum.
Al işte ya.
Şerefsiz ya.
Devre.
Benim atam.
Kanka gel.
Sen de gitmeye kayıt. Benim atam gençler rush deyip de geri dönmemdi. Neyse hadi bu elde bilerekten saldım tamam he.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi.
Evet kanka.
Hadi.
Arkadaşlar kesinlikle bilerek vardı ve kesinlikle abi yok bilerek abi bilerek isteyen headshot.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Tabancam onu söyle.
Evet kanka.
Beleş. Siz.
Uf uf canımı götürdü.
Havada vuracağım seni an. Vuramadım havada.
Zula kazandı.
Kıvırcık kardeşim bu kalp sana gelsin. Nasıl bir kalpse.
Bir şey diyeyim ki kankam
Hah.
Bombayı kur ve patlat.
sana bir şey diyeyim mi?
Efendim kankam.
Lastiği sıktım bana geldi.
Lastiğe sıktım sana geldi. Peki kanka sen benim eğimimi nereden görüyorsun? Onu ben merak ettim.
Kanka lastiği gibi duruyor lan orada.
Hoppa. <laughs> Gençler neden böyle bir şey yapıyorum? En ufak fikrim bile yok.
Nasıl?
Hadi hadi öldür öldür öldür. Hadi öldür. Öldür öldür öldür. Hadi. <laughs>
Lan kör oldum önümü göremiyorum.
Ne kanka? Tu valla ben bıçak atmaya çalıştım.
Bombayı kur ve
Salmadım.
Kankam ben kör oldum nasıl?
patlat.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Son iki elde pompalı atalım mı bundan sonraki iki ele?
Tamam evet. Kankam tamam. Eğer alırsan atarım.
Tamam. Tu bıçak atacaktım.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Neyse. Kanka pompalı atak dedik ya iki el.
İşte bir.
Ben dedim bir bıçak atabilirsem bir deneyeyim dedim.
Bombayı kur ve patlat.
Yok kankam daha 3 el var.
Ha tamam. O zaman kanka pompalı atıyoruz böyle, aldım pompalı.
Ha? Kankam bir dakika atarız o zaman. İlk şimdi tabancayla başlayalım.
Ha, tamam ben bu el pompalımı oynayayım da kanka.
Kanka tabanca da pompaya tabanca. Adalet olur kardeşim.
Tamam gel hadi gel, tabanca gel de diğer el.
Pompaya kalitesi olur. Mesela
Tabanca gel.
Neredesin lan?
Ay aşağı düştüm.
Bak gel bana.
Öldür hadi öldür.
Gladio kazandı.
Öldüm.
Öldü öldü bak ya.
Hadi pompalı geç kanka. İki el ben seni pompalıyla öldürmek istiyorum ya vallahi.
Oğlum gel Glock gel. Tabanca gel ya.
Kankam vallahi ben pompalı aldım, artık pompalıyla öldüreceğim, haberin olsun.
Evet. Bakın belki
Elinde ne var ne yok hiç bana fark etmez. Nasıl ölmüyorsun kardeşim ya sen?
ya ben sana iki kere öldüm nasıl ölmüyor lan? 3 oldu bu.
Kardeşim pompalıyla beni öldüremezsin.
Bir can bir can var ha.
Yani pompalıyla biliyorsun. Beni biliyorsun. Gençler hasta gibi, tamam mı, deli gibi gittim bir buçuk ay pompalıyımı kastım, ciddiyim. Bıraktım abi keskini taarruzu falan. Ha pompalıyı bıraktım şu an. Yaklaşık bir aydır falan oynamıyorum, o başka bir mevzu da. Yani işsiz gibi abi gittim. Pompalı eğimi kastım. Çık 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 çık. Lan. Neden zıplıyorum? En ufak bir fikrim bile yok. Kardeşim bir can ne ya? Bir ne? Hadi benim 7 canım vardı. Bir can ne?
Bombayı kur ve patlat.
Kanka 7 eksi 6 işte. Kanka burada kelime söyler misin be?
Ne kanka?
Kelimeyi.
Ha bu arada kanka iyi ki hatırlattın harbiden. Arkadaşlar ben kelimeyi de söylüyorum. Kelime Çanakkale. Yeni sezonun ismi olsun. Şimdi teşekkür ederim kankam bu arada. Hatırlattığın için.
Eyvallah.
Lan nereden sıkıyor lan? Ha. Çık, tek yiyecek. Tek yiyecek, tek yiyecek, tek yiyecek. Abi tek yemesini istiyordum ben ya. Ya kardeşim ben senin tek yemeni istiyordum.
Zula kazandı.
Ama maalesef tek yemedin. Kankam katıldığın için sana çok çok teşekkür ederim.
Eyvallah kanka arkadaşlar bu arada bu maçı aldanmayın.
Arkadaşlar açıklama kısmında...
Açıklama kısmında linkimi bırakacağım.
Kanka bir dakika dur.
Ben sus. Böyle bir prim kısmı kanka dur ya.
Kankam ben diyeceğim oğlum, sözümü kesme bir.
Prim. Abi oğlum her canlı yayında bana prim kasıyorsun ya.
<laughs> Her canlı yayında gençler bunun canlısına gidiyorum.
Her canlı
Instagram adresim kezzapks diyorum. Güzel bir prim <laughs> kasıyorum bundan. Oğlum ben dedim zaten. Diyorum gençler açıklama kısmında Kıvırcık kardeşim de kanal var diyecektim. Sözümü kestim bir dur. Arkadaşlar dedim zaten, dedim.
kankam arkadaşlar her canlı haftada bir gün canlı yayınımda iki kişinin hesabını düzüyorum.
Daha kaç defa diyeceğim. Aynen.
Buradan da bunu söyleyeyim, haberiniz olsun.
Evet gençler, izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Yeni sezon özel sizlere çok güzel hediyelerim vesaire olacaktır. Zaten oluyor da, normalde de oluyor. Yeni sezon özel de olacak. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın.